Herkese merhabalar, ben Barış Türkay. Yoğun, stresli, yorucu ama bir o kadar da keyifli geçen bir tercih döneminin tam ortasında böyle yoğun tercih görüşmelerinden, yoğun mesajlardan vakit bulunca kameranın karşısına geçtim ve çok uzun sürmeyeceğini düşündüğüm ama çok çok da önemli bulduğum bir konu üzerine sizlere bir video çekmeye karar verdim. Hiç lafı uzatmadan, evirip çevirmeden hemen konuya geçelim. Bu videodaki konumuz puana yazık etme. Evet, maalesef bazı arkadaşlarımız tercihlerini yaparken bazı yanlış kararlar alıp, hatalı kararlar alıp puanlarına yazık ediyorlar. Bir yıl boyunca, hatta bazen 11. sınıftan itibaren hazırlanan arkadaşlarımızı düşünürsek 2 yıl boyunca hazırlandıkları, böyle ilmek ilmek ördükleri, böyle tek tek arttırdıkları o netlerini, o başarılarını ziyan ediyorlar. Çok yanlış, çok hatalı tercihler yapıyorlar. Bu nedenle ben de artık dayanamadım. Bu konuyla ilgili bir video çekip elimden geldiğince herkes sesimi duyurayım dedim. Şimdi bu puana yazık etme olayı ne? Kısaca ondan bahsedelim. Şöyle bir şey, sizin belli bir puanınız var. Siz tercih yaparken bu puanı hiç göz önünde bulundurmuyorsunuz, etmiyorsunuz. Rastgele tercihler yapıyorsunuz. Ve o elde ettiğiniz puanın hakkını vermeden doğru bir tercih yapmıyorsunuz. Bu durumda da o puanınıza yazık oluyor. Şimdi sizden videonun bu noktasında şunu özellikle rica edeceğim. Buraya kadar bu videoyu dinlediyseniz ilginizi çekti demektir. Muhtemelen siz de bu dertten muzdaripsiniz. Lütfen ama lütfen gerçekten videonun sonuna kadar dinlemeden, yani en azından bu anlatmak istediğim kısmı tam anlamıyla anlatmadan lütfen ama lütfen bu videodan çıkmayın. Çünkü yanlış, eksik bir şeyle bu videodan çıkabilirsiniz. Şimdi gelin konumuza böyle bir örnek üzerinden gidelim. Tercih robotuna geçelim. Tercih robotunda böyle hayali bir öğrencinin tercihini yapıyormuşçasına o öğrencinin gözüyle, o öğrenciye böyle mümkün olduğunca rehberlik eden bir öğretmen gözüyle, farklı gözlerle duruma bakalım. Öğrencinin velisi gözüyle de bakmaya çalışalım. Arkadaşları gözüyle de bakmaya çalışalım. Bakalım bu puanı yazık etme nasıl oluyormuş? Gelin hep beraber görelim. Şöyle bilgisayar ekranına geçiyorum. Tercih robotunu açıyorum. Şimdi bu videoda tercih robotunda hayali öğrenciyi nasıl adlandırayım diye gerçekten çok düşündüm. Gerçek bir Türk ismi kullanayım demedim. Esprisine Michael Jackson adında bir isim yazdım buraya. Öğrencimizin adı Michael Jackson olsun ve öğrencimizin sıralaması da 29.328 olsun. Hani şey derler ya, böyle küsuratlı sayı vereyim de salladığım belli olmasın diye. Biraz öyle bir <laughs> mantıkla 29.328 sıralamalı Michael Jackson adlı bir öğrencimizin tercihine bir bakalım istedim. Şimdi bizim Michael öğrencimiz sadece İngiliz dili ve edebiyatı tercih yapmak istiyor. Öyle bir düşüncesi var kendisinin. Biz buna saygı duyuyoruz.
Ve kendisi diyelim ki şimdi ben artık videolardan ezberlediniz, ben Gaziantep'te ikamet ediyorum ve genelde yüz yüze tercih görüşmelerini bu bölgede yaptığım için genelde buradaki öğrencilerle muhatap oluyorum. O nedenle örneklerim Gaziantep üzerinden olacak. Michael Gaziantep'te yaşayan, buradan tercih yapacak bir öğrenci olsun. Şimdi 29.328 kötü bir sıralama mı? Hayır. İngiliz dili ve edebiyatı seçmek isteyen bir öğrenci için gayet güzel bir sıralama. Şimdi Michael şöyle bir bakıyor. Acaba kendisine nereler gelebilir diye. Şimdi şöyle depremzede kontenjanı vesaire gibi durumlar olmadığını varsayarak konuşursak 29.328'deki bir öğrencinin ortalama 24-25 binden itibaren yazmaya başlaması mantıklı kabul edilir. Ve ortalama şöyle 35 bine kadar, 36 bine kadar inmesi, hatta kendini çok sağlam almak istiyorsa da 40 bine kadar inmesi tavsiye edilir. Michael bu mantıkla şöyle iniyor, sıralamalara bakıyor. Hemen şu sütun sıralama sütunu bu arada, sizlere de bu ekranı bilmeyenler için böyle bir şey olsun, nasıl diyeyim, bilgilendirme olsun. Michael şöyle iniyor, bir bakıyor 29 binlik bir sıralaması var ve yaklaşık işte 24-25 binden yazmaya başlaması lazım. Şöyle bir bakıyor 24-25 binlik yerlerde nereler var? Mesela şöyle bakacak olursak şöyle 24 binlik bir yer alalım mesela. Şuraya bakalım. Mesela Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nde İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümü var. Pamukkale, Denizli'deki Pamukkale Üniversitesi'nde İngiliz Dili Edebiyatı bölümü var. Manisa'da İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümü var. Kayseri'de İngiliz Dili Edebiyatı, Konya'da İngiliz Dili ve Edebiyatı, Tekirdağ'da İngiliz Dili Edebiyatı var. 29 bin lira kadar geldik artık. Trabzon'da Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde İngiliz Dili Edebiyatı, Denizli'de ikinci öğretim İngiliz Dili Edebiyatı var. Böyle yavaş yavaş iniyor. İşte Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde İngiliz Dili Edebiyatı, Malatya'da İnönü Üniversitesi'nde İngiliz Dili Edebiyatı, Kütahya'da İngiliz Dili Edebiyatı, Gaziantep'te İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümleri var. Şimdi Michael şöyle bir şey diyor. İçinden aslında ufaktan şöyle bir şey geçiyor. Ya ben Gaziantep'teyim. Ben Gaziantep'i seviyorum aslında. Ya ben burayı yazsam, burada Gaziantep'te ben bu sıralamayla yerleşebilir miyim? Yani Gaziantep geçen sene 33.810 sıralamayla kapatmış. Önceki yıllarda da işte 29.000, 26.000 falan hep böyle biraz daha geriye giderek gelmiş 33.000'lere kadar. Ben 29.328'deyim. Acaba ben Gaziantep mi yazsam diye düşünüyor. Sonra böyle birden etrafındaki kişiler onu dürtmeye başlıyorlar. Diyorlar ki ya yapma bak, sen Gaziantep yazarsan puanla yazık edersin diyorlar. Diyorlar ki bak senin daha önde girebileceğin nereler var? Mesela Gaziantep'ten önce şöyle yukarı doğru gidersek Kütahya var, Malatya var, Süleyman Demirel, Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi var, Denizli'nin ikinci öğretimi var, Karadeniz Teknik Üniversitesi var, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi var. Yani direkt 29.000'i baz alacak olursak, hiç önlere gitmeyecek olsak, iyimser senaryoda baz alacak olursak, senin 29.328'de bir aksilik olmasa Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'ne çok rahat bir şekilde girebilmen lazım. Bu noktada sen kalkıp da Tekirdağ puanın yetiyorken gidip Kayseri, çok özür diliyorum, Gaziantep'i yazarsan öncelikli olarak sen puanına yazık etmiş olursun. Sen 29 binlik bir öğrencisin. Gidip de 33 binlik bir sıralamalı bölüme yerleşmiş olursun. Puanına yazık etmiş olursun diyorlar.
Bu noktada Michael düşünüyor, taşınıyor ve evet diyor, ben yazık etmiş olurum puanıma. Ben gideyim en iyisi Tekirdağ yazayım diyor. Şimdi senaryo tanıdık geliyor mu arkadaşlar size? Birçoğunuzun böyle aklını kurcalayan bir şey değil mi? Şehirler Gaziantep'le Tekirdağ örneği olmaz da başka örnekler olur ama buna benzer örnekler eminim hepinizin, yani bu videoyu izleyen kişilerin tercih yapma arifesinde olan birçok kişinin %90'ının aklından geçen veya sağdan soldan duyduğu şeyler. Şimdi arkadaşlar, Gaziantep'te yaşayan Michael gidip de sırf puanı bir önceki yıl taban puanı daha yüksek oluşmuş diye, sıralaması daha yüksek oluşmuş diye Gaziantep'i de istiyorken gidip Gaziantep'e bilmem kaç bin kilometre ötedeki Tekirdağ yazıp oraya yerleşirse esas puanına yazık etmiş olur. Şurada sizin görmüş olduğunuz şu sütunda, şöyle görmüş olduğunuz şu sıralamalara siz bakıyorsunuz, diyorsunuz ki aa işte Tekirdağ 29.430'la kapatmış. Örneğin işte Gaziantep 33.810'la kapatmış. Bu arada Isparta 30.511 ile kapatmış. Demek ki buralar bu başarıların yeriymiş diyorsunuz. Veyahut da Michael'ın sıralaması biraz daha önlerde olabilirdi. Ortalama şöyle 25.000, 26.000'lerde olabilir, 24.000'lerde olabilirdi. Bu durumda da aa sen 24.000'de mi sıralama yaptın? O zaman senin Aydın'a gitmen gerekiyor. O zaman senin Denizli'ye, Manisa'ya, senin Kayseri'ye gitmen gerekiyor derdi bu düşüncede olan kişiler. Veya Michael böyle düşünüyorsa Michael da böyle derdi. Arkadaşlar siz eğer bu şekilde tercih yaparsanız siz esas bu durumda puanınıza yazık etmiş olursunuz. Şunu demek istemiyorum size bu videoda. Herkes memleketinde okusun, herkes böyle düşük puanlı yerleri yazsın gibi bir şey söylemek istemiyorum. Sadece şunu söylüyorum size. Siz tercih yaparken mutlaka ama mutlaka en çok nereye yerleşmek istediğinizi net bir şekilde belirlemek zorundasınız. Tercih listesi iki aşamadan oluşur arkadaşlar. Birinci aşamada siz bu puanınızı elinizdeki puan ve sıralamayla nerelere girebiliyorsunuz? Bunun analizini yaparsınız. Yani burada bu ilk aşamada siz 24 okul tercih etme hakkımız olmasına rağmen siz belki de 30-40 okulda seçebilirsiniz. 5 okul, 10 okulda seçebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Buradaki örnek üzerinden konuşacak olursak 29.328 sıralamada olan bir öğrenci ortalama 24-25 bin bandından başlar. 35.000 bandına, 40.000 bandına kadar gider. Bu aralıktaki okulların bir listesini çıkarır. Ondan sonra bu okulların içerisinde gitmek istediği veya istemediği okulları bir elemesini yapar. Yani tamam, atıyorum işte burada şu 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 okullar var ama ben bu okulların hepsine gitmek istemiyorum. Şu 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 sebeplerden dolayı ben bu okulları eleyebilirim dediklerini eler. Maksimumda 24 tane olacak şekilde bir nihai tercih listesi hazırlar. İlk aşama bu şekilde bitmiş olur. İkinci aşamaya geçtiğimizde ise arkadaşlar sizin yapmanız gereken şey o bir önceki aşamada zaten puanlara bakarak, sıralamalara bakarak hazırlamış olduğunuz listeyi alıp Puan sütununu, sıralama sütununu kapatıp oraya hiç bakmadan hepsine puanınız yetiyormuş gibi kendi istek listenize göre sıralamaktır. Şimdi bakalım buraya tekrardan Michael'ın durumuna bakalım. Yani 25 bin bandından alacak olursak Michael nerelere yerleşiyordu? Daha şöyle şuradan tuttuğunuzda Aydın'dan itibaren geliyordu böyle buralardan. Şöyle bakın, Aydın, Denizli, Manisa, Kayseri bu şekilde gidiyordu, gidiyordu, gidiyordu. Ortalama 35 bin bandına kadar da alacak olursak neredeyse şuraya kadar yerleşiyordu baktığımızda. Şimdi Michael dediğim gibi ya düşündü, herkesin farklı sebepleri olabilir. Ya dedi ki Michael, ben Gaziantep'te ikamet ediyorum. Buradan uzağa gitmek istemiyorum, Antep'i yazmak istiyorum. O zaman Michael'ın yazması gereken yer ilk tercihi Antep. Puanına yazık etmiş falan olmaz. Şimdi videonun en can alıcı kısmı geliyor. Şöyle bir şey söyleyeceğim size. Şimdi siz haklı olarak şu sütuna bakıyorsunuz, diyorsunuz ki hocam ama burası geçen sene 33 binle kapatmış. Benim puanıma yazık değil mi? Ben 29 binde sıralama yapmışım, 29.328'de. Sizin burada görmüş olduğunuz bu sıralama sütunu bu okulun herhangi bir şekilde başarı kriteri değil arkadaşlar. Burada sizin Gaziantep Üniversitesi'nin karşısında görmüş olduğunuz 33.810 buraya 2022 yılında yerleşen en son öğrencinin sıralaması. Peki bu okul kaç kişi aldı 2022 yılında? Hemen bir bakalım. Kontenjanı kaç kişiymiş 2022'de? 72 kişiymiş. 72'nin tamamı dolmuş mu? Dolmuş. 33.810 sıralaması buraya yerleşen 72. kişinin sıralaması. Peki biz buraya yerleşen ilk kişinin sıralamasını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Biz buraya yerleşen 3. 5. 10. 20. 30. kişinin sıralamasını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Belki bu okula ilk 100'e giren derece yapan adam yerleşti. Bunu bilme şansımız var mı? Gidip orada bir arkadaşımız yoksa gidip sormazsak, soruşturmazsak bunu bilme şansımız var mı? Hayır, yok. Belki adam ilk 500'e girdi, ilk 1000'e girdi ama herhangi bir özel sebepten dolayı Boğaziçi'ne yetecek puanı varken gitti Gaziantep'i seçti. Aynısı bütün okullar için geçerli. Kütahya için de geçerli. 33.786 diyor Kütahya mesela. Bu son giren kişinin sıralaması 82 kişi almış geçen sene, 82.'nin sıralaması. 81.'nin, 80.'nin sıralamasını biliyor muyuz? Buraya giren 50. kişinin, 40. kişinin, ne bileyim 20. kişinin sıralamasını biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Belki orada ilk binde, 2000'de, 5000'de, 10.000'de öğrenci var. Sizi kalkıp bu noktada ama hocam ben böyle yaparsam puanıma yazık olur derseniz çok yanlış bir tercih yapmış olursunuz. Bu örneğe bakacak olursak, yani az bu Michael Jackson örneğine, hayali kurduğumuz örneğe bakacak olursak, öğrenci Gaziantep'e yerleşip gidip rahat rahat okuyabilecekken veyahut da hocam ben şehir dışına çıkmak istiyorum ama çok uzağa gitmek istemiyorum diyen bir öğrenci en iyi ihtimalle burada Gaziantep'e biraz yakın bir il ama şehir dışında olan Malatya'yı tercih edip gitme şansına sahipken, deprem kriterini tamamen göz ardı ederek normal şartlar altındaki bir tercihte konuşuyorum bundan. Siz bu öğrenciyi alıp ta Türkiye'nin öbür ucundaki Tekirdağ'a gönderirsiniz 29 binlik sıralaması var diye. Şimdi siz bu öğrenciye ödül mü verdiniz, ceza mı verdiniz? Bence öğrenciyi cezalandırdınız.
Bu bütün şehirler için, bütün bölümler için, bütün sıralamalar için geçerli. Lütfen ama lütfen tercihlerinizi yaparken birinci aşamayı gerçekleştirin, listenizi oluşturun az önce anlattığım şekilde. Sonrasında gelin ikinci aşamaya geçin. İkinci aşamada puanı ve sıralamayı göz ardı edin. Tamamen sizin maddi manevi menfaatinize hangi şehirler, hangi üniversite uygun olacaksa onları başa, diğerlerini alta yazın. Sırf puanı yüksek diye, puanıma yazık olacak diye herhangi bir üniversiteyi, herhangi bir bölümü gidip de diğerinin üzerine yazmayın. Bu şekilde bir tercih yaptığınızda bir sayısal loto oynamaktan hiçbir farkı olmaz. Siz bilinçli bir tercih yapmazsınız. Hangi şehirde üniversite okuyacağınızı, hangi üniversitede eğitim alacağınızı resmen başka insanların tercihine, başka insanların oluşturacağı sıralamalara bırakmış olursunuz. Bir nevi kaderinizi onlara teslim etmiş olursunuz. Dediğim gibi amacım bu videoda çok uzun konuşmak değildi. Kısa bir bilgilendirme videosu yapmaktı. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama gerçekten çok uzatmamaya çalıştım. Umarım ne demek istediğimi doğru bir şekilde anlatabilmişimdir. Sizlere bu tercih döneminde, şu yoğun stresli dönemde bol şans ve sabır diliyorum. Sağlıcakla kalın diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.